Arkadaşlar, bugün akşam oğlumla beraber Melanura, sonra da turnaya, yani barakodaya sırtı çekeceğiz. Melanur'da kullandığım silikon bu şeffaf simli favorimdir. Ve ekstra kullandığım meyve sularda kullandığımız kırmızı çizgili pipet. Ben üçlü çarpma kullanıyorum. Daha garanti oluyor. Vurduğu zaman kaçma şansı yok. İkisini de deniyorum. Mevsimlere göre ikisi de süper Melanur'da iş yapıyor. Herkese rastgele. Devamında görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Sırt avımız bitti oğlumla beraber. İki kere vuruş aldık. İlk aldığımız vuruş çok güzeldi, iriydi ama yarı yolda kaçırdık. Sonra bir daha vurdu. Yine kaçırdık. Sonra karanlık çöktü. Çok gezmemize rağmen barakuda vurmadı, turna vurmadı. Yani şu mevsimde gerçekten ölü bir mevsim. Şu anda hiçbir şey yok ama kovalamaya devam. Yarın oğlumla beraber yine koşacağız Melanur peşinde. Herkese rast gelsin. İyi akşamlar.